Evet, binamız arkadaşlar, binamıza oturduk elhamdülillah. Dün masalar yerleşmeye başlamış idi. Bugün artık masa ve sandalye düzeneği oluşmuş halde ve artık yavaştan orada çalışmalar başlıyor. Zemin katı için söylüyorum. Diğer katlar için de malzemeler gelmeye başladı oralar için de. Tabii bizim hedefimiz okullar açılana kadar tadilatı bitirmekti ve okullar açılana kadar tadilatını bitirdik. Şimdi sadece yerleşmesi kalıyor oraların ve temizliği kalıyor. İnşallah bu hafta ince temizliği için bir çalışma yapılacak. Bir de şunu da söyleyelim. Yemek vermek isteyen, biz tadilat yaparken çok kimse oldu. Yani çok yazan oldu. İnternet üzerinden yemek siparişi vereyim, oraya gelsin diyen de oldu. Yemek yapıp getireyim diyen de oldu. Yani bunları paylaştık malum. Biz de dedik ki arkadaşlar, oraya yapacağınız yardımları siz Gazze'ye yapın. Yani bize yapmış kadar olursunuz dedik. Yani onu da söylemeden geçmeyelim dedik. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.